Bir yandan da tabii Türkiye'nin bölgede artan askeri ve siyasi etkisi bazılarını ciddi şekilde rahatsız ediyor. Onların başında İsrail geliyor. İsrail hem Suriye'de kaotik ortamın devam etmesini ve bunun Türkiye'ye yansımasını, Türkiye'nin orayla meşgul olmasını, sınırıyla meşgul olmasını istiyor. Doğu Akdeniz'deki emellerine ulaşabilmek amaçlı. Zaten bununla ilgili son olarak bir zirve gerçekleştirdiler Kudüs'te. Netanyahu, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Başkanı ve Mitsotakis, Yunanistan Başbakanı, üçü bir araya geldi. Türkiye'yi nasıl engellerizin peşindeler. Bu esnada Türkiye'nin Orta Doğu'da bir hava üstünlüğü kurmasından da ciddi şekilde endişeleri var. Başta Netanyahu'nun. İsrail Başbakanı bunu engelleme amaçlı ne yapabiliriz diye düşünmüş. Amerika Birleşik Devletleri'ne gidecek. Tam da bunun öncesinde ne var? Türkiye'nin F-35 sürecine ilişkin değerlendirmeleri. Hem F-16'ların modernizasyonu süreci var, o konuyla ilgili biliyorsunuz uzlaşıldı. Biliyorsunuz F-35 programına geri dönme ihtimali söz konusu. Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerinde önemli aşamalar kaydediliyor çünkü. Özellikle Orta Doğu'daki Türkiye'nin rolünün verdiği güçle birlikte. Washington'ın Ankara'ya F-35 satışını engelleyeceklerini ima ediyor Netanyahu.
F-35'lere sahip olmaması gerekenlerin uçakları almasına engel olacağız.
İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, F-35'lere sahip olmaması gerekenlerin uçakları almasına engel olacağız dedi. Bu yorum Türkiye'ye üstü kapalı bir mesaj olarak yorumlandı. Türkiye'nin bölgedeki etkinliğinden halihazırda rahatsızlık duyan ve savunma alanındaki başarılarını da yakından takip eden İsrail Başbakanı, İsrail'in Orta Doğu'daki hava üstünlüğünü koruma kararlılığını bir kez daha dile getirdi.
İsrail'in Orta Doğu'daki hava üstünlüğü ulusal güvenliğimizin temel dayanaklarından biridir. Mükemmel pilotlarımıza en iyi imkanları sağlamaya ve bu kabiliyetleri edinmemesi gerekenlerin edinmesini engellemeye yönelik çabalarımızı sürdüreceğiz. F-35'lere sahip olmaması gerekenlerin uçakları almasına engel olacağız.
Netanyahu'nun açıklamasının zamanlaması dikkat çekici. Nitekim 29 Aralık'ta ABD'ye giderek Trump'la bu yıl 5. yüz yüze görüşmesini yapacak. Tam da Washington'ın Ankara'ya F-35 satışına yönelik ılımlı mesajlar verdiği bir dönemde Netanyahu'nun Trump'la bu konuyu da masaya yatırması bekleniyor. İsrail'in Türkiye'ye karşı son hamlelerinden biri de Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum kesimiyle yaptığı ittifak olmuştu. Netanyahu-Trump görüşmesinin bir diğer gündem maddesi de şüphesiz İran olacak. İsrail Başbakanı son dönemde İran'ın askeri ve nükleer kapasitesini geliştirdiğini iddia ediyor. Son konuşmasında da İran'ın tatbikatlar yaptığını biliyoruz, bunu takip ediyoruz ve gerekli hazırlıkları yapıyoruz dedi. İsrail Başbakanlık Ofisi ise dikkat çeken bir görüntü paylaştı. Yapay zeka ile hazırlanan videoda Netanyahu ve Trump B-2 bombardıman uçağı kullanırken görülüyor. Amerika Birleşik Devletleri İsrail'in İran'a saldırılarında Tahran yönetiminin nükleer tesislerini bu uçaklarla bombalamıştı.